Adalet ve Kalkınma Partisi Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu bugün haftalık olağan İlçe Yönetim Kurulu toplantısının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı ve gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. AK Parti'nin on dokuz yıllık iktidarlığı boyunca hükümetin Alanya'ya ve Türkiye'ye kazandırmış olduğu eserlere ve yatırımlara değinen Başkan Toklu, on dokuz yılda milletimize ulaşan sayısız hizmet ve eserler ile adımızı tarihe altın harflerle yazdırdık ve yazdırmaya da devam ediyoruz dedi.
Bilindiği üzere dün AK Parti'nin iktidara gelişinin on dokuzuncu yılıydı. Liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde hükümetimiz on dokuz yıl boyunca milletimize hizmet yolunda çalışmalarını durmaksızın sürdürdü. Havalimanları, demiryolları, otoyolları, tüneller, köprüler, limanlar, hastaneler, üniversiteler, hayatı kolaylaştıran sosyal yardımlar, siyasi reformlar on dokuz yılda milletimize ulaşan sayısız hizmet ve eserler ile adımızı tarihe altın harflerle yazdırdık, yazdırmaya da devam ediyoruz. Bu on dokuz yıllık süre zarfında Alanya'mıza birçok hizmet kazandırdık. AK Parti hükümeti olarak bu hizmetleri halkımız ile buluşturmanın haklı gururunu her zaman yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Bu zamana kadar hükümetimizin Alanya'ya kazandırmış olduğu bütün yatırımların takibini teşkilat olarak sürdürdük, sürdürmeye devam edeceğiz.
Bir dizi temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya giden Başkan Toklu burada Alanyalı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile bir görüşme gerçekleştirdi. Başkan Toklu görüşmelere dair yapmış olduğu açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bilindiği üzere dün Ankara'da Alanya'mızın gururu Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'yla da e, bir görüşme gerçekleştirdik. Alanya'mızda devam eden yatırımları, e, bundan sonraki süreçteki yapılacak olan yatırımlarla ilgili istişarelerde bulunduk. bulunduk. Ee, Sayın Bakanımıza Alanya'ya bugüne kadar kazandırılmış tüm projeler adına teşekkür ediyorum. Desteklerini her zaman ilçe teşkilatımızdan, Alanya'daki yatırımlardan esirgemedi. Ve önümüzdeki süreçte de özellikle Payallar bölgesine inşaatına başladığımız, e, hafriyat işlemlerine başladığımız hastane projemizin hızlanmasıyla ilgili sürecin takibinde olacağız. Bu noktada Sayın Bakanımıza hem teşekkürlerimizi ilettik hem de desteklerimizi istedik. E, biliyorsunuz Alanya'daki e, diğer kurumlarla ilgili varsa sıkıntılar, o sıkıntıları da dünkü görüşmemizde ilettik. Özellikle tapudaki personel sayısının artmasıyla ilgili e, bundan önce e, iletmiş olduğumuz e, istekleri tekrar ileterek bu konuda desteklerini istedik.
Başkan Toklu turizm ve tarım alanında yapmış oldukları çalışmalara değindi.
Bu pandemi sürecinde de Alanya'mızın en büyük gelir kaynakları turizm ve tarımdır. Buna yönelik çalışmalarımızı da yürütmeye devam ediyoruz. Özellikle Sağlıklı Alanya, Güçlü Turizm E, sloganıyla bu pandemi sürecinde ilçe teşkilatı olarak bir çalışma başlattık. Bu kapsamdaki çalışmalarımıza da dünyayı etkisi altına alan pandemi döneminde bölgemizin turizm devamlılığı için sektör temsilcileriyle toplantılar yaparak, bakanlık düzeyinde görüşmeler yaparak e, aşı sertifikalarının A B Schengen bölgesine e, geçerliliği, turizm personelinin aşılamadaki önceliği, Türkiye için önemli turizm pazarlarında dönüş karantinasının sırayla kaldırılması ve turizmin eski günlerine dönmesi için girişimleri yapmıştık.
Başkan Toklu, Alanya'nın spor alanında gelişmesi için katkı sağlayan Türkiye Bisiklet Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Emin Müftüoğlu'nu tebrik etti.
Alanya için dün sevindirici bir gündü. Alanya'mızın e, bugüne kadar katkı sağlayan, Bisiklet Federasyonu Başkanlığı yapmış ama bir dönem ara veren Emin Müftüoğlu e, Başkanımızın da tekrar dün Ankara'da Bisiklet Federasyonu'na seçilmesi bizleri mutlu etti. İnşallah bugüne kadar bisiklet camiasına yapmış olduğu katkı ve desteklerin bundan sonraki süreçte de süreceğini düşünüyoruz. Alanya'nın tanıtımı için de önemli bir süreç başlayacağından da e, spor e, turizmi ile ilgili de farkındayız.
Öte yandan Alanya AK Parti İlçe Teşkilatı Yönetim Kurulu üyeleri toplantıya Alanya Spor atkısı takarak farkındalık oluşturdu. Başkan Toklu, şehrimizin gururu Alanyaspor'uza desteklerimiz her zaman tamdır dedi.
Tabii bugün sizler de fark etmişsinizdir. Alanya İlçe Teşkilatı olarak yine bir farkındalık oluşturmak e, ve e, bu özellikle dört yıllık süreçte de e, şehrimizin markası olan Alanyaspor'a desteğimizi biz hep verdik. Hem e, oluşturmuş olduğumuz kampanyalarla hem iç saha ve dış sahadaki maçlara katılım noktasında e, projelerle, organizasyonlarla gücümüzün yettiğince Alanyaspor'a destek verdik. Bugün de özellikle statların e, tam kapasiteli e, seyirci alımına başlamasının ardından önümüzdeki günlerde o da başlayacak biliyorsunuz. Alanyaspor'a daha çok destek vermemiz gerektiğini ve halkımızın Alanyaspor'un bu gidişatının devam etmesi için kendi üzerine düşen e, görevi yerine getirerek statları doldurmasını rica ediyoruz.